Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine karşınızdayız. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine sizlere döndü. Arkadaşlar, sizlere Emanet dizisinden bahsedeceğim. Karamel Yapım'ın izlendiği Kanal 7 ekranlarına gelen yeni dizi olan günlük dizi Emanet dizisinden yeni set fotoğrafları geldi. Emanet dizisi biliyorsunuz yaz aylarında çekiliyordu arkadaşlar. Pandemi sebebiyle o çekimler dayandırıldı ve dizimiz şimdiye kaldı. Şimdi sete çıkmış. Setten gelen kamera arkası görüntüleri sizlere sunuyorum arkadaşlar. Bakalım Seher emanete sahip çıkabilecek mi? Sete çıkan emanetten gelen yeni fotoğrafları sizlere sunuyorum arkadaşlar. Bizden bu kadar. Yeni haberleri kanalımızda bulabilirsiniz. Sıla Türkoğlu Seher karakterine can verecek arkadaşlar. İzlemede kalın.